Hepinize selamlar dostlar, ben Shanks. Bugünkü videomuzda karşınızdayız. Bugünkü videomuz combo nasıl yapılır? Combo için öncelikle arkadaşlar e, ne yapmalıyız kombomuz için? Güzel kılıç, güzel dövüş, güzel meyve, güzel ırk, güzel silah. Bunlar lazım arkadaşlar. Hatta el hızınız lazım. Bir tane parmak yeterli bile. Bir tane parmak. Böyle bir bile spam atabilirsiniz. Böyle bir spam bile atabilirsiniz adama. Spam atarak da bounty at yapabilirsiniz ama bugünlerde Blox Fruits kitlesi çok toksik. Ondan dolayı bence spam yapmanızı hiç önermiyorum. <clears throat> Ve ayrıca kombomuz için adamı burada tam olduğu yerde sabit men tutmamız lazım. Adamı yerinde tutacak meyve doğuktur arkadaşlar. Bir de pain meyvesidir. Ben bir gün kuzenimle video puan ama combo puanlama yapalım Blox Fruits'te. Bir tane pain kombosu vardı. Superhuman, hatta e, Soul Cane'di, Arcadium Rifle'dı, yani bence gayet güzel bir combo. Pain Z M falan atıyordu, yani büyük bir combo ya. Yüce bir combo resmen. Bence ben bu komboyu çok sevdim, hatta puanla, puanladığımda sekiz ya da yedi vermiştim. Dog bence daha iyi arkadaşlar. Dog'un kombosu daha iyi. Benim bir tane arkadaşım vardı. Dog kombosu önermiş bana. Ben onunla ilerledim. Ee, yani üç milyona kadar geldim. Ne yaptım arkadaşlar? Dog X at öğret. Bak şöyle öğretti arkadaşlar. Dog X, tamam mı arkadaşlar? Sonra V vuruyorsun adama. Sonra C'yi döndür. Sonra C D K Z Godum'un Z, bitti işi adamın. Ben hep böyle ilerledim. Yani gayet de işe yaradı kombomuz. Ee, bunu öneririm size. Arkadaşlar combo dediğiniz spam değildir. Bu emeksiz bir şeydir. Ben spam atıyorum. Neden? Yani bırakacağım dört kişi ama beş kişi öldükten sonra bırakacağım yani. Eğer siz bırakacaksınız spam atın arkadaşlar yani. Ben eğlencesine. Yani combo benim için zor iş. Ama sizin için belki kolay iş olabilir arkadaşlar. Yani benim için zor arkadaşlar. Ben unutkan bir insanım. Ee, bu arada stoğumuzda ne var? Bugün stoğumuzda galiba Quake vardı ya. Yanlış hatırlamıyorsam. Ee, meyve geliyor, yeni meyve. Haberiniz olsun. Ee, arkadaşlar bence en iyisi siz ne yapın biliyor musunuz? Pardon, internetim gitti bir saniye.
Evet, geri döndüm. İnternet bağlantımız gitti biraz. Hatalar olabilir videomuzda. Biliyorum. Ee, arkadaşlar nerede kalmıştık? Tabii ki de Doğu kombosunda. Ee, Doğu kombosuna geçmeden önce kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Ve Discord sunucumuza katılmayı unutmayın. Discord sunucumuzda sıcak ortam, yani öyle bir ortam diyebiliriz kısacası. Ee, bence katılın ya. Neyse, ben laf uzatmayacağım. Arkadaşlar şu en sevdiğim kabuçada şu yoğun rüzgar ya. Eviniz iyiyse tabi Valo oynayanlar vardır. Ben Valo oynamadım. Arsenal oynadım. Bence arkadaşlar benim önerdiğim şey Godum'un Dog, sonra C D K ve Soul Gitar arkadaşlar. Yani fazla uzatmak istemiyorum. Portal'a da gelirsek Godum'un Gravity ve tabii ki de arkadaşlar Soul Gitar. Evet. Soul Gitar ne işe yarıyor ya? Ben almayacağım falan feşmen diyen beyinsiz arkadaşlarım vardı. Affedersiniz, laf ettim de. Şu El Diablo ne acaba? Şu El Diablo ne? Kardeşim bak, bu Soul Gitar çok işine yarar. Sonra pişman olursun almadım diye. Bu El Diablo her adam kullanıyor. Hatta şu Soul Shaker bile işe yarıyor. Yani mesela adam runner ya, kaçtı at. Adam duruyor. Sanguine at. Spike Trident'e yanına gidersin. Güzel olur bence. Bakın mesela ben şöyle Spike Trident'e hayal edelim. Yok bende çünkü. Almaya çalışıyor. Arkadaşlar mesela tam buradasın. Sana eğimim çektin. Ben şu an yavaş şey yapıyorum. Bu kadar basit. Tabii adamlar max olacağı için bu kadar cana sahip olacak. Yani on iki bin canlarda falan. Ama benim en sevdiğim silah arkadaşlar. Net Tuhaf Tüfek. Bakın arkadaşlar, tuhaf tüfek çok güzel. Yani çünkü bu tuhaf tüfek her şey yapabilir. O cehennem dışı özelliği var ya arkadaşlar.
Yani her şey yapabilir. O cehennem dışı özelliği. Upgrade'siz şey oluyor arkadaşlar abi de. Upgrade'siz e, on bin hasarlara falan kadar geliyor. Ama e, nerf gelebilir yani. Nerf müydü ya, neydi? Hatırlamıyorum. Aklıma gelmiyor ki. Neyse. Nerf desek nerf de arttırma demek. Boş verin arkadaşlar. Ee, <clears throat> indirilse hasarı biraz aslında iyi olur. Sonuçta bir silah. Ama yani upgrade'lendi de on üç bin can falan ulaşıyor. Yani şuraya şu canı bile geçiyor arkadaşlar. Yani on üç bin dört yüz üzerinde bir şey var yani. Adama tek atarsın yani. Adamı tut orada. Tam iyi olur arkadaşlar. Yani benim bahsettiğim kombolar bunlar ya. Ben bunları öneriyorum. Öneriyorum. Ee, videoyu sonlandırmadan önce kanalıma abone olup like atmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Görüşmek üzere ve bay bay.